Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada sizlerle birlikteyim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Güzel bir hafta olsun. Evet, e, Başak ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili Başaklar. İnşallah iyisinizdir ve haftanız güzel geçer. Bu arada e, eğer videomu beğeniyorsanız beğen butonuna basan, basarsanız sevinirim. Ee, çok teşekkür ediyorum ilgi gösteren arkadaşlarım için. Evet sevgili Başaklar, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. T harfli, isminde soyadında T harfi olan birinden bir haber alıyorsunuz. Hemen alacağınız bir haber. Sizin resmi idarede bir işiniz olabilir. Ee, veya ödemenizle ilgili bir problem olabilir. İşte vergi, işte e, mesela e, nasıl söyleyeyim, e, emeklilik, yani o devlet dairesinde halletmeniz gereken bir işiniz var. Gündeminiz o olacak, koşturacaksınız. Veya işte bazı ödemelerle ilgili e, işte bankalarla görüşeceksiniz, bir takım yapılandırmalar olabilir. Burada böyle bir konu var. Koşturmanız ve e, ilgilenmeniz gereken bir uzun yol var. E, yani böyle kalbiniz, gönlünüz hep böyle uzaklara gitmek istiyor gibi. Birazcık sıkılmış ve bunalmış olabilirsiniz. Şimdi e, bazı e, konularda e, yani böyle üstü örtülmüş şeyleri öğrenebilirsiniz ya da sizden saklanmış bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Miras konularıyla ilgili olabilir, aile içi konular olabilir veya işte bir rahatsızlığınız varsa işte uzun zamandan beri daha çok böyle hani e, üreme organları ile ilgili olma ihtimali var. İşte enfeksiyon olabilir, işte idrar yollarıyla ilgili bir durum olabilir. Sanki böyle bunun için bir doktora gitmek isteyebilirsiniz. Dediğim gibi bazı miras konuları ile ilgili de bir şeyleri öğrenebilirsiniz ya da işte o konularla ilgili krizler çıkabilir. Biraz konuşmalar yapabilirsiniz, sert konuşmalar yapabilirsiniz. Biraz da kırıcı olabilirsiniz belki de. Yani burada birazcık kırıcı konuşmalar olabilir, sert konuşmalar olabilir aslında. Sakin biriydiniz ama e, bu kez öyle olmayacaksınız belki de. S V harfi çıkmış. S V harfi birinden haber var. Ee, ya sizde de yani birkaç <laughs> bir daha önceki yorumumda bir yani burç, diğer burçlara baktığımda da söyledim.
Yani uçak, hep uçak falan sizde de böyle. Yani resmen bir uçak görüyorum. Bu şey değil hani böyle fix uçak uçak şey değil. Gözümde bir e, bir fotoğraf var. Yani birkaç arkadaşla, yani birkaç burçta da çıktı bu. Diğer yorumlarımdan bahsediyorum. Bir tanesinde bahsettim hatta. Uçak, uçakla ilgili acaba genel bir şey mi? Herkesin bir duyacağı bir şey mi bilmiyorum. Sanki böyle bir uçak ya da sizinle ilgili şu olabilir. Ee, uçakla birinin seyahati, birinin gelmesi, sizin gitmeniz. Ee, yani uçakla belki seyahat yapıyorsunuz ya da mesleğiniz mi böyle ya da ne bileyim e, yurt dışı ile bağlantılı bir şey olabilir. E, tabii yurt içi de olabilir bu aslında. Bazılarınız da böyle yani o başka bir ülkeye gitmek, belki okumak, belki çalışmak, belki evlenip gitmek olabilir. Sizin böyle iletişimle ne bağlantınız var? İşte gazete, televizyon, yayın, basın böyle bir şeyler çıkmış. Yani şu olabilir. Hani e, sizin çocuğunuz böyledir, torununuz böyledir, böyle de düşünebilirsiniz. Tabii bu yaşa göre değişir ama burada bir sanki böyle bir e, biraz böyle duyulur olmak mı, görünür olmak mı, bu konuda bir çalışmanız mı var ya da işte mesleğiniz bir olabilir. E, radyo, televizyon, işte gazete, böyle bir şey var. Belki de internetten bir şeyler yapıyorsunuz. Bununla ilgili bazı gelişmeler olacak. E, hayatınıza köklü değişimler olacak ve e, yani şeyleri göreceksiniz ya böyle insanların gerçek yüzünü göreceksiniz ama bu daha çok böyle parayla ilgili konularda, daha çok böyle yakın çevrenizde, yani işte aileden mirasla ilgili kardeşlerin gerçek yüzünü görmek, işte evlisiniz belki sizinle ilgili bir durum değil, eşinizin böyle bir durumu var, miras konusu var, eşinizin ailesinin hani böyle para konu olunca nasıl farklılaştığını görmek gibi. Yani burada bir para, parayla ilgili hani böyle herkesin bir anda böyle bir e, değiştiği görülen bir durum var. Çünkü burada bir e, sert enerjiler var, sertlikler var, tartışmalar var. E, birazcık e, şey burası e, bir şeylerin gün yüzüne çıkması gibi bir durum. Şimdi e, bazı Başak burçları için e, sanki böyle yeni bir alana kayıyorsunuz sevgili Başaklar. Yani mesela şöyle düşünelim. E, Yani oturarak çalışıyordunuz, memuriyettiniz, bir anda çıkıp kendi işinizi kurup ticaret atılabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ya da işte e, bu her şey olabilir. E, ne bileyim, birazcık böyle yani normal bir standart bir çalışma hayatınız vardır, işiniz vardır belki. Bırakıp böyle bir ben işte çiftçilikle uğraşacağım, işte şey yapacağım, hayvan yetiştireceğim falan, tavuk işte koyun <laughs> neyse bu. Ya gerçekten çok değişik yani. O kadar farklı bir şey ki ya da çok farklı şehir hayatınız var, çok farklı hayatınız var. Sakin böyle köy hayatına geçmek, yaşamak belki yani iş anlamında değil de bu da olabilir. Böyle hayatınızda köklü bir değişim var. Yani yeni bir ortam. Yani uyum sağlar mıyım diye tereddütleriniz olabilir. Aslında bakın Başak Burçları toprak grubudur ama değişken burçlardandır. Aslında yani bir başa bir anda başka bir şey de görebilirsiniz. Bu şaşırtıcı değil. Yani şaşırtıcı değil derken belli etmez. Hiç öyle yapacak gibi durmaz. Toprak yani böyle sakin sessiz ilerler. Yapacağını böyle çaktırmadan çaktırmadan ilerler. Ama e, bu şey de e, kafasında kurar, düşünür, planlar, bir öncesinde bir hesap yapar. Belki kimseye söylemez. Sonra pat diye bir bakmışsınız gerçekleştirir ve yapar bunu. Çünkü değişkendir aslında Başaklar. Yani böyle sakin sessiz durduğuna bakmayın. Yani ama etraftakiler tabii şaşıracaktır. Ya da sizin hayatınızda bir anda e, evliliğinizin bitmesi, bir anda evlenmek. Yani bir anda olacak bir şey var hayatınızda. Bu bir anda olacak şeylerden dolayı etrafınız çok şaşırıyor. Bir anda boşanmak, bir anda evlenmek, bir anda farklı bir yere yerleşmek falan böyle. Aslında bu bir an değil. Sizin için bir anda değil. Siz onu zaten düşünmüşsünüz, planlamışsınız, çarpmışsınız, bölmüşsünüz. Yani Başak pek bir anda yapmaz. Yani etrafı, çevresi bir anda zanneder. Ee, ama planladıktan sonra da hesap kitap yapar. Onu işine uyarsa, kafasına yatarsa harekete geçer. Bir bakmışsınız ki e, aa, aniden böyle bir şey oldu dedirtebilir çevresindekilere. Böyle bir olay yaşayabilirsiniz. E, yani Başak Burcu bir de e, söylemek istediği kadar siz hayatındaki şeyleri bilirsiniz. Başak Burcu biraz öyledir aslında. Yani şaşırtacaksınız etrafınızdakileri. E, yol ayrımı var. Yeni bir yola girme var. Bu illa bir şey bitirme değil. Yeni bir yola girme. Evliliğe, yeni bir hayata. Diyorum ya, çalışma hayatından kendi işinizi kurmaya, her şey olabilir. Bir işe ortak olmaya. Yani bu da var.
Bir yaşlı bir erkekten ikili bir zamanda destek alacaksınız. Para desteği de olabilir, manevi de olabilir. Size der ki şunu şunu yap bak, bunu yapacaksın, böyle ilerle de diyebilir. Ee, bu insana da güveniyorsunuz. Böyle bir erkekten bir destek var. Ee, dediğim gibi birazcık daha böyle aslında e, bazı şanslar önünüze gelecek. Bunları değerlendirin derim. Cesur olun sevgili Başaklar. Yani güzel şanslar gelecek. Evet, hani yapa, yapabilirsiniz. Başak isterse yapar. Kesinlikle. O şey vardır onlarda. Ama yeter ki bir başlamaya karar versin. İşte şöyle olur, böyle olur, bir eksisi artısı derken bir bakmışsın fırsat kaçmış. Buna dikkat edin. Güzel fırsatlar var önünüze sunulacak. Hatta böyle bekarlar için böyle Başak Burcu kadınısınız, bekarsınız. Çok fazla talipleriniz olabilir. Gerçekten oradan biri size yakınlaşabilir, buradan biri ya da evlenme teklifi alabilirsiniz. Kısmetlisiniz aslında. Bakın her anlamda kısmetlisiniz bence sevgili Başaklar. Ee, bir tek işte para konuları, parayla ilgili paylaşımlar, aile falan, orada biraz parayla ilgili kiminle bir şeyler yaşıyorsanız ya da bir alacak verecek varsa orada bir takım sorunlar var. Ama özel hayatınızla ilgili güzel gelişmeler var. E, şanslısınız. Bir takım fırsatlar önünüze geliyor. Değerlendirin bence. Çok eskiden kalan ya da eskide bıraktığınız, e, arkada bıraktığınız diyeyim, çok çok zaman geçmese bile e, böyle birinin tekrar size dönme ihtimali var. Ya da işte yaklaşmak isteyebilir. Onunla ilgili haber alabilirsiniz. Sanki böyle birisi bize size böyle ufaktan ufaktan yanaşmaya, yaklaşmaya çalışıyor. Ya da onun fırsatını kolluyor gibi düşünebiliriz sevgili Başaklar. Bakın şans yönünden şanslısınız. Özel hayatınızda da fırsatlar var. Ama dediğim gibi para, alacak, borç, işte aile, miras konularıyla ilgili bir tek birazcık böyle bir gerçekten iletişimde sert bir dil kullanabilirsiniz sevgili Başaklar. Güzel bir hafta olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.